Linshang markasının LS236 boya kalınlık ölçeri ile ilgili birkaç bilgi verelim. Ortadaki butona basılı tutarak cihazı açıyorsunuz. İlk açılış bu şekilde. Direkt açıldığı gibi ölçümü hazır alıyor. Üstte de bir ekranı var, altta da bir ekranı var. Cihaz aynı zamanda Türkçe menüye sahip. Pil durumunu da direkt ekran üzerinden görebiliyorsunuz. Basılı tuttuğunuzda kapanıyor. Kapalı durumdayken basılı tuttuğunuzda menü kısmına giriyorsunuz. Menüden 4 tane dil seçebiliyorsunuz. Bunlardan birisi Türkçe. Menülerin içerisine girmek için tekrar basılı tutmanız gerekiyor. Örneğin şu şekilde basılı tuttuğunuzda diğer dilleri de görebiliyorsunuz. Seçim yapmak için de Türkçe üzerinde tekrar basılı tutuyorsunuz. Demir, alüminyum seçenek menüsüne girdiğinizde de bunlardan otomatiği de seçebilirsiniz. Ya da sadece demir, alüminyum ölçecekseniz bunları da seçebilirsiniz. Biz otomatikte bırakalım. Ölçüm birimi olarak mikron seçilebilir veyahut da milim seçilebilir. Daha çok mikron kullanıldığı için mikronu seçiyoruz. Üç renkli ekran. Bu ölçtüğünüz işte boyanın kalınlığına göre ekran renk değiştiriyor. Mesela boyanın kalınlığı fazlaysa da kırmızıya dönüyor. Onu açıp kapatabiliyorsunuz. Cihazda ayrıca bulunan bir özelliklerden bir tanesi de ekranın dönmesini açıp kapatabiliyorsunuz. Mesela bu kapalı durumdayken bulunan pozisyona göre herhangi bir hareket yapamazsınız. Ama bunu açık duruma getirdiğinizde şöyle gösterelim hemen. Buradan çıkış yapalım. Mesela atıyorum şöyle bulunan pozisyonu diye şu şekilde tutacaksınız. Ama ekran şu anda ters. Butona bastığınızda size doğru dönüş yapıyor. Bu özelliğe işe yarıyor. Son özellik çözünürlük seçme. Bu menünün içerisine girdiğinizde de 0, 1, 1 ve 10 ondalık basamaklarıyla ölçüm sonuçlarını görmek için bunları seçebiliyorsunuz. Daha çok 0.1 hassas ölçümler 0.1 kullanıldığı için 0.1'i seçiyoruz. Çıkışa basılı tuttuğumuzda da direkt olarak ölçüm ekranına geri dönüyoruz. Diyelim ki metal olmayan bir yüzey var ölçtüğünüz yerde ve üzerinde boya var. Ama cihaz size ölçtüğünüz yüzeyin direkt olarak metal olup olmadığını şu şekilde gösteriyor. Ekranı çevireyim.
Metal olmayan diye direkt olarak gösterdi. Ayrıca mesela elimizde bir galvaniz bir parça var. Galvaniz parçaya dokundurduğumuzda direkt olarak ekranda galvaniz demir olarak gösterdi mesela. Bu demir bir malzeme olsaydı burada demir yazıyor. Alüminyum bir malzeme olsaydı burada alüminyum olarak gösterecekti. Üzerinde galvaniz demirin üzerinde herhangi bir kaplama olmadığı için burada sıfır olarak gösterdi. Bu galvaniz demirin üzerinde bir kaplama olsaydı burada rakamsal bir değer olarak boya kalınlığını da verecekti. Şimdi bir arabada ölçüm yapalım. Örnek olarak arabada bir ölçüm yapalım. Mesela ölçülen yüzeyin temiz olmasına da dikkat etmemiz gerekiyor. Şu bölgeyi direkt olarak ölçersek mesela alüminyum tabanlı 229 mikron kalınlığında gösterdi. Diğer yerlere de bakabiliriz mesela. Burası 117 çıktı. Bu şekilde bakabiliriz. Cihazın uygulamasından da bahsetmek gerekirse boya kalınlık ölçer diye bir isimli uygulaması var. Bu uygulamaya tıkladığınızda direkt olarak bağlantıyı kuruluyor. Bağlantı kurulmasa da cihazla telefonu yan yana getirdiğinizde ilk olarak direkt olarak cihazın seri numarasından görüyor. Üzerine tıkladığınızda otomatik olarak bağlantı gerçekleşiyor. Bağlantı gerçekten çok kolay. Bizim daha önce yaptığımız ölçümler var burada. Bu ölçümleri de direkt olarak silip tekrar baştan da başlayabilirsiniz. Yanlarındaki sil butonlarına basarak silebilirsiniz. Mesela atıyorum örneğin motor kaputunu ölçeceksiniz. Direkt cihaz diyelim yanınızda. Bunu motor kaputu olarak düşünün mesela. Direkt olarak bastığınız değerleri otomatik olarak telefona atıyor. Ölçtüğünüz bu değerler daha sonra paylaş butonuna basarak PDF şekilde maile gönderebilir. Kağıda da dökebilirsiniz. Rapor olarak işinize geldiği gibi saklayabilirsiniz.